Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Son son durumda diyorum ki bu akşam inşallah sohbetimiz vardır. Sebil Derneğimiz olacaktır. Ramazan Ballı hocamın orada sohbet olacaktır. İnşallah bekliyoruz. Allah için insanoğullarını davet ediyoruz. Allah'ımıza inşallah gelmeye çalışalım. Kulluk vazifemizi yapalım. Vazifemiz neyse onu yapalım. İnşallah Allah'ın huzurunda iyi bir Müslüman olmaya çalışalım inşallah. Birbirlerimizin dediğini yapalım. Ezandan sonra bunu paylaşacağım inşallah. E, paylaşmak mecburiyetteyiz. Evet. Çünkü bütün insanlığı Allah Teala'nın yoluna davet ediyoruz. Ve diyorum ki Adem babamızın oğulları olduğu için, Havva anamızın çocukları olduğumuz için Nuh Aleyhisselam'ın gemisinden gelip Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan tutup İsmail Peygamber Efendimiz'den tutup ve son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmeti olarak sizleri Allah için davet ediyoruz. İlime davet ediyoruz. Kur'an'a davet ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar diyorum. Şimdi biraz sonra ezan okunacaktır. Yine de siz bilirsiniz. Biz son, son nefesimize kadar Allah'ın huzuruna sizleri çağıracağız. Aleykümselam. Bir kardeşimizin kurtulmasını istiyorsak hep beraber canla baş başa Allah tek bir, bir Allah diyeceğiz. Yola devam edeceğiz inşallah. Hodri meydan diyelim. Haydi bakalım. Şehit olan, Filistin'deki şehit olan komutanımıza Allah Teala kanı kanı rahmet eylesin. Allah Celle Celaluhu onu Kevser'inden içilmeyi nasip eylesin. Mekanı cennet olsun. Allahu Ekber. Tekbir, Allahu Ekber. Nasıl?
Hmm, bomba gibi.
Bizim pay böyle paylaşır işte. Aha hocam.
Gelmez.
Sen okuyacaksın değil mi hocam? Ezanı. Sen oku hocam, ne olur bir ses duyayım senden. Hocam bülbül gibi. Yok ki hocam gelmiş mi? Hocam orada mı? Hocamı seviyorum.
Sen Kabe'den bir tane al ya.
Hocam seleni aldım bugün ha. Sele sesini. Haberin olsun. Paylaştım onu bile.
Kabe'den dinlesene ya bir tane ezan sesi.
Aa, yok şimdi YouTube'a yayınlayacağım ya bunu. Seni göstermiyorum çünkü. Ya sen şu anda yasaksın benim yanımda.
Beni gösterirsen herkes tanır beni.
He.
He.
He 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 be. Heybet geliyor heybet. Evet şu silahım neredeydi? Silahım senin yanında.
Ya silah da burada.
Onu bana ver. Ya Allah ya Bismillah.
Yavaş yavaş.
Padişahımız böyle vurdu yere. Hak olan Allah'tır. Böyle bassanı böyle vurdu. Hak olan Allah'tır. <laughs> Evet.
Sen daha ne yapıyorsun ya? Ka kaç ay oldu görüşmeyeli?
E seni görüyor musun buralarda arada?
Ama
Hı hı.
abim öleli kaç sene oldu?
Üç olmuştur işte. Aşağı yukarı.
Oldu da.
Ha.
Amca öldü. Allah ona rahmet etsin ya. Ese giderdik oraya da.
Abi.
Hemen arardı telefonla.
Yemek
Hemen çaylar gelsin.
yemek de yapardı bol bol.
He ya, melemeni çok yapardı.
Hı.
<laughs> Evet. O, ismi neydi o mübarek ya?
Bilal abi.
Bilal amca da. Ey diyeyim Bilal amca ne günleri vardı onun ya. Ey terzilik yapardı. Dedi Osmanlı derdi bize ha.
Geldi.
Mertel Marşı'nı çalayırık ya.
Hı.
Osmanlı nasıl hoş. Ha Osmanlı geldi diyerdi bize. Şeyde Bilal abi şimdi orada. Ey Berat hemen orada işte ya.
Hı.
Ey zaman ne günlerdi ya.
Bak kim geldi bak bak.
Oo, kaçak geldi. Ya abi.
Nereye gidiyor bu ya?
Biz
Selam da vermiyor.
selam da vermiyor ya.
Selamünaleyküm. Çay parasını alsana Hamdi Bey, çay parasını.
Aleykümselam.
Ver abi,
Ramazan.
Al çay parasını al, al kardeşim
ver abi parayı.
Ramazan.
bak gelecek.
Ver.
Al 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 al.
Abi versene parayı.
Al parasını al.
Abi o ezanı da okumadım abi.
Ramazan. Ha buraya bak bakayım.
Al.
Akşam ezanı yani.
Al iki çay parası al.
Samsun'dan adam çıkartma abi.
Ramazan bir el salla.
Al.
Ha.
Almıyor ya.
Aa, aa, aa.
Ramazan. Ya Ramazan özledik seni ya.
Abi sen bu, burayı at abi. Dü- dükkanın dükkanında.
Bir dakika, bir dakika, dur dur dur.
Burayı at parayı abi sen.
Şu çay parasını.
At burayı abi, tezgah at parayı.
Nerede bu şey nerede?
Abi tezgah atsana parayı.
Taner Bey. Al iki çay parası kardeş.
Atma abi.
Beyefendi tanıyor musunuz?
Ha. Ramazan kim tanımaz?
Oha!
<laughs>
Ne ya?
Hayret arkadaş ya.
Tanımayan yok ki.
Bu nereden tanıyor ya?
Buyurun. Ya oradan oradan oradan.
Sen de be, ona bir beş lira ver bakayım ne yapacak?
Ulan gel. Ulan gene gitti para ya.
Abi, aa.
İ, iki lira var mı senin iki lira?
Benim tezgahın
İki lira var.
Ya adamın parasını niye almıyorsun?
Bozuk yok ya.
gitti ya.
Hırsız. Hırsız.
Hırsız var abi.
<laughs>
Hırsız.
Vay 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 vay.
Hırsız var hırsız.
Var mı bozuk para?
Allah'ım ekber.
Olmaz mı?
Yok. Ne oldu yok? Var.
Şerefini hesap versene.
Var mı?
Şüme gel.
Ne yaptın paraları, kim aldı?
Tamam.
Yatırdın sen.
Hadi.
Merkez Bankası.
Heh, ezan başlıyor. Ha, ben giriyorum içeri bakalım.
Allah'ın izniyle gir.
İnşallah.
Ha.
Ya ben, ben sen bana ver ya.
Otur dinle ondan sonra.
Buradan gene kalktı.
Kabe'deki Gibi okuyor.
Selamun aleyküm rahmetullah ve berekatuhu.
Ezan
Selamünaleyküm
Biraz daha.
Hayya
<sighs>
ala
Hamdi abi. Hamdi abi. Allah'a emanet ol abi. Ya Allah.